Bu nedenle Rabbin uğruna tutuklu olan ben, aldığınız çağrıya yaraşır biçimde yaşamanızı rica ederim. Her bakımdan alçak gönüllü, yumuşak huylu, sabırlı olun. Birbirinize sevgiyle, hoşgörüyle davranın. Efesliler dördüncü bölüm bir ve ikinci ayetler. Kutsal Kitap, İsa'nın takipçilerine başkalarıyla iletişim kurma konusunda yüksek standartlar koymuştur. Her zaman nazik ve alçak gönüllü olmayı, başkalarının hatalarına hoşgörüyle yaklaşmayı öğütler. Peki ya o ismi lazım olmayan aile bireyiniz, İnternetteki kişiler, mantık yoksunu patronunuz veya gürültücü komşunuz? Tanrı'nın bu tarz zorlayıcı ilişkileri sizin gelişiminize katkıda bulunmak için kullandığını biliyor muydunuz? Bazen bir başkasında gördüğümüz ve bizi çileden çıkaran özellikler aslında bizim kendi eksikliklerimizi gün yüzüne çıkaran güçlü mekanizmalardır. Sürekli başkalarının yaptığı hatalara odaklanır veya bize rahatsızlık veren her ilişkiden uzaklaşmayı seçersek, daha alçak gönüllü ve nazik birine dönüşme fırsatını kaçırırız. Çoğumuz birilerinin sinir bozucu davranışlarına katlanıp ödül olarak karakter gelişimi elde etmeye gönüllü olmaz. Tanrı'nın çağrısına itaat etmemizin sebebi ona olan sevgimizdir. Çünkü biliriz ki sinirlerimizin çok bozulduğu zamanlarda bile O bize lütfunu sunmaktadır. Tanrı yalnızca bizi sevmekle kalmaz. Aynı zamanda Efesliler birinci bölüm on üç ve on dördüncü ayetlerde söylendiği gibi kutsal ruhun gücü sayesinde bizim de başkalarına karşı aynı şekilde sevgi ve hoşgörüyle yaklaşabilmemizi sağlar. En zorlu ilişkilerimizde sevgi ve hoşgörüyü koruyabilmenin sadece bizim kişisel iyiliğimize bağlı olmaması ne kadar özgürleştirici bir şey. Kutsal ruh aracılığıyla başkalarına karşı daha nazik ve alçak gönüllü olduğumuzda biz de bireysel olarak gelişmiş oluyoruz. Tanrı bize nasıl sevgi ve hoşgörüyle yaklaşıyorsa bizler de başkalarına aynı şekilde yaklaşmaya çağrıldık. Bugün çevrenizde umutsuzca sizin sevgi ve hoşgörünüze ihtiyaç duyan birileri var mı?